Evet.
Mezarlığa geldik.
Bak şimdi.
Mezarlıkta arıyoruz herkesi.
Zehra teyzeyi arıyoruz.
Evet. Evet. Güdürü'yü de arıyorum. <laughs> Güdürüler efsanesi başlıyor. <laughs> Ha, baştan bir ha, bağırıyor.
Ya dayı ya.
<laughs> Yok be yenge, sıçarız. <laughs>
Mezardayız.
Böyle böyle dedi yapar dedi.
Ay bugün de Serkan Allah kahretmesin ya. Ah. Serkan bayram sabahı gelirim ben ama dedi.
He?
Bayram namazından sonra.
Serkan akşama gidecek.
He? Akşama gitmeyecek.
İşe gidecek yarın akşam.
Yarın gidecek. Bayram.
Akşama yola çıkacakmış.
Ak
Tokat'a gidecek.
Ben buradan su alayım bari. Anneannen orada.
Tokat'a mı gidecek?
Gel sen de ikimiz alalım.
Tokat'a gidecek de e, yarın yarın çıkacak.
Hı.
Su, su,
Ha.
Anne bir su alalım.
E, ya, ya, ya.
Nereye gidiyoruz hemen?
su, su alacağım ben. Ha, oradan beri gidin isterseniz biz su
Aa,
Hemen o tarafta mı su aşağıda değil miydi?
alalım, tamam mı? Aa ya su karşıda ya.